Ne güzel bir gün. Kankalar olamaz. Aa, kankalarım gitmiş. Onu hemen Hap'a söylemeliyim. Hap, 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 hap. Arkadaşlarım kaybolmuş. Arkadaşlarım mı? Olay nasıl gerçekleşti? Çok kısa. Sadece ben uyandığımda onlar yoktu. Tamam bir kişi gitsem, markete gitmiştir diyeceğim. Ama bütün arkadaşlarının yani 5 kişinin kaybolması çok garip bir olay. Kesin biri onları kaçırdı. Ama ilk önce onu veya onları bilgisayarımda araştırmam gerekiyor neredeler diye. Tamam, ben burada bekleyeceğim. Geometri Dash mı seviyorsun sen? Evet, Geometri Dash'ta proyum ben. He. O yüzden Geometri Dash seyrediyorsun. Evet. Ama şu an kısa bir araştırma sonucu buldum onları. Haydi gel gidelim. Uzun olsa da yani. Bir de zor durumda kalırsak benim bir özel gücüm var, onu kullanırım. Söylesene. Onu sonra söyleyeceğim. Neyse. Haydi şimdi gidelim. Of, yol çok uzun olacak. Onun bir de bir tane robotu da var. Onu da geçmemiz gerekiyor. Onun üstünden atlayabiliriz. Aa, robot orada. Aa, robot. Robot. Robot yerinden çıktı. Robotu sanırım bozuldu, neyse. Şimdi başlayalım. Şöyle gidelim. Ah, lan burada bariyerler var. Ah, lan. Lan burada yok yok.
Geldik. Kötü bir. Bu enfeksiyonla oluşuyor. Haberin olsun. Brut. Ben onunla savaşacağım. Ben de savaşacağım. Şu an uyuyor gibi duruyor. Bizi kurtarın. Lan, lan siz mi geldiniz? Ha ha ha. Saldırmaya başladı. Öldür. Aa, bunları kurtaramıyorum bari. Bariyerler var. O bariyerler sadece beni öldürünce gidiyor. Ha ha ha. Lan al şunu. Ya. Benim çok güzel özel güçlerim var. Sen de gel. Hoppa. Bye bye. Ha ha ha, yenildiler. Ay çok zor, çok kötü zor durumdayız. Sana söylemiştim, benim özel gücüm var. Şimdi söyleyeceğim onu. Ben aslında hap kılığında bir kalemim. Hap kılığında bir kalem mi? Evet, onu çizebilirim yani. O zaten kağıt bir. Arda yapmıştı. O da buna çok zarar verebilir. Sonra enfeksiyonu geçer. Sonra o kötü bariyerler kalkar. Kötü kötü diyorum çünkü o yerleştirdi. Onlar kalkar. Sonra <coughs> kurtarırız senin arkadaşlarını, kankalarını. Sonra gideriz işte. Çok mantıklı. Hadi gel. Ama ben ilk önce kendi şeyimi bir gizleyeyim. Şöyle. Kendimi gizleyeceğim. Kendimi kalem olduğumu göstermeyeceğim onlara. Haydi. Pes etmediniz mi? Pes ettik, pes ettik. Ha ha ha, böyle yenilirsiniz işte. Huya. Ha ha, kalem gücü. Lan ne oluyor? En nefret ettiğim şey. Aa, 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 aa. Sizi sonrakine gideceğim lan aptallar. Ne oldu bana?
Bir de şöyle bir şey var. Uğruna zarar vermiş kötü bir. Şuna bak. Ay şunu duymak istemiyorum. Çok rahatsız etti beni lan. Ne oluyor? Tanrı'nın oraya gitmişim. Neyse. Ama bu nasıl olabilir? Hop. Sen aslında... Bunlar ne oluyor? Hop. Aslında sen sadece... Hop sadece senin bu şeklin aslında bir kostüm müydü? Evet, ben aslında mavi sarı bir kalemdim. Böyle kılık değiştirdim. Sonra normal bir hap gibi görünmeye başladım. İşte böyle. Bu şekilde bir özel güç kazandım. Vay be. Beni bir iyileştirseniz aptallar. Şimdi kalem özel gücüm iyileştirme özel gücünü de barındırıyor. Bu yüzden şöyle kendimi tekrar bir kalem yapacağım. Tamamdır. Şöyle çizerek seni iyileştireceğim şimdi. Şöyle modu değiştireyim. Tamamdır. İşte böyle. Şu kapağı ver, şu kapağı. Kendimi kapatacağım. Görünmeyeyim diye. Şöyle. Aha. Tamamdır. Ah, sonunda iyileştim. Hadi gidelim. Kurtardığınız için çok sağ olun. Ben şimdi tekrar kovboy alanıma gidiyorum. Uy! Hadi biz de gidelim ben de eve. Öperek uçma çok garip. Bu nasıl dünya? Lan yanlışlıkla Hap'ın evine girdik. Yanlışlıkla başka bir eve girdik. Hua! İşte burası. Kovboyla ben iş yapmaya gidiyorum. Haydi bay bay. Bu zombi olsun şu an. Lan bu ne? Ulan Tanrı da çok güçlü. Zombi silahıyla direkt patlattı buraya. Gitti lan zombi. Uğur'la Pinky de uça uça geliyor lan. Bu ne? Kendileri uçuyor. Öpüşmüyorlar. Vuy. Hadi biz de eve gidelim. Ben de evime gidiyorum. Ben ikiyle kalıyorum normalde. Şöyle ben çantayla kalıyorum. Vulup. Hadi biz de gidelim. Woohoo! <laughs> Bu gizemi de çözdük. Gizem değil de işte bir tane kıyamet oldu. Neyse haydi Brud görüşürüz. Görüşürüz Hap. Bu arada ben adımı da değiştireceğim. Mr. Hap olsun. Herkese duyuracağım. Şöyle tamam. Şöyle buradan megafon aldım işte. Benim adım artık Mr. Hap lan. Son. Son.